Bu sabah nerede sonra tamam Tuğçe abi.
Hadi Meton, göster kendini.
Oo, eski Beşiktaşlı'nın fotoğrafı. Metin Feyyaz efsane işte.
Ver bakayım. Aklımda.
Hayret bir şey ya. Olmadı.
Hadi bakalım gidiyoruz. Yarın devam edersiniz.
Anne bir dakika dur ya.
Oğlum geç oldu. Zaten Emre abin de kalkıyor.
Evet. Ben de sizle beraber çıkayım artık.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşürüz Beton.
Bu akşam yapamayız zaten. Yarın o unutmuş olur. O zaman kesin yaparız.
Doğru diyorsun.
Tamam Meltem. Ayrı yaşama fikrini Haluk'la paylaş. Ama ne olur bunu bu akşam söyleme. Bir gün geçsin öyle söyle. Bu büyük bir karar. Bir gün geçsin, hala aynı karardaysan söyle. Ama bu akşam söyleme ne olur. Benim hatırım için yarın söyle. Belki değişir kararın. Lütfen Meltem.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.